Bildiğim Bu kanalından merhaba. Bu video ile yeni bir seriye başlıyoruz. Serinin adı Alternatifi Bu. Bu seride sizlere sıklıkla kullanılan ücretli programların ücretsiz alternatiflerini ve ücretsiz olan ancak güvenlik zafiyeti içeren uygulamaların da güvenli alternatiflerini tanıtmayı planlıyorum. Serinin ilk videosunda hemen hepimizin kullandığı Google, Yandex, Bing arama motorlarına alternatif arama motoru olan DuckDuckGo arama motorundan bahsedeceğim. DuckDuckgo arama motorunu açabilmek için adres satırına duckduckgo nokta com yazmamız yeterli. Adresi yazıp enterladıktan sonra DuckDuckGo ana sayfası karşımıza geliyor. Aslında Google, Yandex, Bing arama motorlarıyla da hemen hemen görsel olarak aynı diyebiliriz. Sizi izlemeyen arama motoru sloganıyla karşımıza çıkan DuckDuckGo, kişisel gizliliğe önem veren açık kaynaklı bir web arama motoru. Bu arama motoru Gabriel Weinberg tarafından Amerika'da kurulmuş. Şirket iki bin on bir yılında bir Google binasının karşısına Google sizi takip ediyor, biz yapmıyoruz yazılı dev bir reklam afişi asarak adından söz ettirmiştir. Şirket iki bin on iki yılından beri de bağış toplayarak faaliyetlerine devam etmekte. Öncelikle niye DuckDuckGo arama motorunu kullanmalıyız sorusunu cevaplayalım. DuckDuckGo, Google, Yandex ve Bing arama motorlarının yaptığı gibi kullanıcıların I P bilgilerini ve kişisel verilerini kaydetmez ve kullanmaz. Yani siz Google, Yandex, Bing gibi arama motorlarında arama yaptığınızda size ait veriler bu arama motorlarının serverlarında saklanır, işlenir ve daha sonra size sunulacak kişiselleştirilmiş reklamlar için üçüncü taraf şirketlerle paylaşılır. Bu nedenle de DuckDuckGo diğer arama motorlarından güvenlik olarak önde yer almakta. Ayrıca arama yaptığınızda doğrudan ilgili siteleri size sunar. Mesela Google'da bir kelime arattığınızda Hürriyet, Sözcü, Yeni Şafak gibi gazete siteleri o kelimeler ile ilgili anahtar kelimeleri site içeriğine yerleştirdiği için arama sonuçlarında hep üste çıkarlar ve asıl ilgili siteler hep arka planda kalır. Bu sorun DuckDuckGo arama motorunda karşınıza çıkmaz. Sıralama kriterleri Google ve Yandex'ten farklıdır. Anahtar kelime hedeflemesinin yanı sıra tıklama sayısı da sıralamada büyük rol oynamaktadır. Sıralama sonuçlarında da genellikle az sayıda reklam gösterilir. Böylelikle kullanıcılar ürün ve hizmet reklamına maruz kalmadan ulaşmak istedikleri bilgileri kısa sürede elde edebilirler. Bu reklamların gösterimi konusunda da seçim yapılabilmektedir. Yani tamamen de kapatabilirsiniz bu reklamları. Ayrıca bu arama motoru aynı zamanda arama geçmişinizi de hiçbir şekilde kaydetmez. DuckDuckGo'nun aynı zamanda mobil cihazlar için de bir internet tarayıcısı mevcuttur. Bunu Apple Store'dan veya Google Play'den de indirip kullanabilirsiniz.
DuckDuckGo arama motoru seçeneği olarak Firefox ve Chrome'da da eklenmiş durumda. Ee, onu nasıl yapıyoruz? Hemen şimdi ekranımızda Chrome açıkken göstereyim. Şuradan üç nokta olan kısma tıkladıktan sonra ayarlar sekmesine geliyoruz. Burada sol tarafta arama motoru kısmına geldikten sonra şurada adres çubuğunda kullanılan arama motoru kısmından Google'ı açıp şuradan DuckDuckGo'yu seçebiliriz. Ve ayarları kapattıktan sonra e, yeni sekme açtığımızda arama motoru olarak karşımıza DuckDuckGo gelecektir. Bu şekilde de direkt kullanabiliyorsunuz. Aynı şekilde Firefox'ta da bunu yapma imkanımız var demiştik. Bunu da hemen gösterelim. Firefox'ta da şu sağ üst taraftan ayarlara geliyoruz. Arama seçeneğine geliyoruz. Şurada Yandex yazan kısmı açıp DuckDuckGo yaptığımız zaman bu ayarları da kapattığımızda ve tekrar Firefox'u açtığımızda gördüğünüz gibi DuckDuckGo arama motoru varsayılan olarak karşımıza şurada çıkıyor. Şimdi hemen birkaç arama işlemi yapıp sizlere DuckDuckGo'yu daha detaylı olarak göstermek istiyorum. Ee, aynı Google'daki gibi şuraya aramak istediğimiz kelimeyi yazıyoruz. Mesela bildiğim bu yazalım ve enterlayalım. Gördüğünüz gibi hiçbir reklama maruz kalmadan veya işte bazı alakasız sitelerin içerisine anahtar kelimeler yerleştirmek vasıtasıyla ön planda çıkmasını engelleyerek direkt hedefe odaklanmış bir şekilde arama sonucunu bize verdi. Buradan güvenli arama kısmındaki orta düzey yazan kısmı katı yaparak sadece yetişkinlere özel olan içerikleri buradan tamamen engelleyebilirsiniz. Veya şuradan herhangi bir zaman kısmını gün, hafta, ay, yıl veya özel bir tarih aralığı girerek de o tarih aralığındaki sonuçları da listeleyebilirsiniz bu şekilde. Bir de sizlere görsel arama kısmını göstermek istiyorum. Şuraya mesela Tokyo iki bin yirmi bir diye aratalım. Sonra görseller kısmına tıklayalım. Tokyo iki bin yirmi ile ilgili görselleri gördüğünüz gibi görüntüledik. Burada çeşitli filtrelemeler yapabiliyoruz. Güvenli aramadan az önce bahsettiğim gibi katı, orta veya kapalı yapıp bunu filtreleyebiliyoruz. Aynı zamanda herhangi bir zaman kısmından da e, tarih filtresi koyabiliyoruz buraya. Şuradan boyutlardan küçük, orta, büyük veya duvar kağıdı şeklinde filtreleme yapabiliyoruz. Mesela duvar kağıdını tıklayalım bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Şu şekilde çözünürlüğü yüksek fotoğrafları bize döküyor. Renklerle ilgili bir filtre kısmımız var. Burada da istediğimiz renk tonlarının yer aldığı fotoğrafları filtreleyebiliyoruz. Mesela kırmızı renklerin olduğu fotoğrafları getirmesini istiyoruz bize. İçeriğinde kırmızı renklerin ağırlıklı olduğu fotoğraflar. Gördüğünüz gibi şu şekilde kırmızı tonlu fotoğrafları bize listelemiş oldu. Biçimler kısmına geldiğimiz zaman da burada fotoğraf, grafik, hareketli görseller olan GIF veya P N G dosya formatı olan saydam dosyaları veya tarama dosyalarını da filtreleyebiliyoruz. Örneğin ben şurada saydam olanları seçelim bakalım.
Ee, nasıl bir sonuç alacağız. Gördüğünüz gibi arka planı boş olan görselleri bize getirmiş oldu. Sadece hareketli gifleri çağıralım. Bu şekilde de GIF formatındaki dosyaları bize listelemiş oldu. Tüm düzenler kısmından da fotoğrafı kare, uzun, geniş diye filtreleme yapabiliyoruz. Sadece kare fotoğrafları görmek istediğimizde sadece onları bize listeliyor. Bir de görselleri tüm lisanslar kısmından filtreleme yapabiliyoruz. Mesela kamu malı, ücretsiz olarak paylaşma ve kullanım. Çünkü bazı fotoğraflar telif hakkı isteyebiliyor. Ama buradan telif hakkı istemeyen fotoğrafları da filtreleyip istediğimiz gibi kullanabiliyoruz. Örneğin ücretsiz olarak paylaşma ve kullanım seçeneğini seçelim. Bakalım hangi fotoğraflar karşımıza çıkacak. Gördüğünüz gibi gelen fotoğraflar telif hakkı istemeyen fotoğraflar olarak listeleniyor. Yine sağ üst tarafta şöyle üç çizgi olan kısma tıkladığımız zaman DuckDuckGo'nun ayarlar sekmesine geliyoruz. Şuradan temaları değiştirebiliyorsunuz. Şurada farklı temalar var. Mesela karanlık temaya geçiş yapabilirsiniz veya varsayılan, temel gibi seçenekleri var. Yine şu ayarlar ekranındayken genele geldiğiniz zaman da çeşitli ayarlamalar mevcut. Mesela arama sonuçlarını bölgeye göre değiştirebiliyorsunuz. Ben şu anda Türkiye'yi seçtim ama farklı bir ülkeyi de seçip o ülkenin arama sonuçlarını görüntüleyebiliyorsunuz. Dili buradan değiştirebiliyorsunuz. Güvenli arama kısmını varsayılan olarak buradan belirleyebiliyorsunuz. Ve bunun gibi birçok ayar seçeneği de burada mevcut durumda. Az önce bahsettiğim mesela reklamları şuradan kapatabiliyorsunuz. Reklamlar kısmından şunu kapalı yaptığınızda hiçbir arama sonucunda reklam size gösterilmiyor. Klavye kısa yollarını kullanıp kullanmamayı buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Konum seçeneği bu arama motorunda kapalı olarak geliyor. Ama siz bunu açıp arama sonuçlarında konumunuza yakın yerlerdeki sonuçlarında gösterilmesini sağlayabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize bırakılmış. Bu şekilde ayarlamalarınızı yaptıktan sonra kaydet ve çık dediğinizde yeni ayarlarına dönmüş oluyor arama motorunuz. Yine görünüm sekmemiz var. Buradan da varsayılan yazı tipini, yazı boyutunu, sayfa genişliğini, hizalamayı, arka plan rengini, tüm görsel ayarlamaları buradan istediğiniz gibi kişiselleştirebilirsiniz. Ve en sonunda yine kaydet ve çık deyip bunu da kaydedebilirsiniz. Yine bir de burada ayarlar sekmesinde gördüğünüz buluta kaydet kısmı var. Videonun en başında bahsetmiştim. DuckDuckGo arama motoru sizin hiçbir bilginizi veya arama geçmişinizi kaydetmiyordu. Siz bunları ayrıca buluta kendiniz kaydederek şifreli bir şekilde saklayabilirsiniz. Buna DuckDuckGo hiçbir zaman erişemez. Şifresini siz belirlersiniz. Hatta şöyle bir durum var. Mesela parolasını unuttuğunuz zaman, o belirlediğiniz şifreyi unuttuğunuz zaman kurtarma şansınız yok. Çünkü hiçbir veri E, bu şifreler hiçbir şekilde DuckDuckGo tarafında erişilmez. DuckDuckGo diğer arama motorlarında olduğu gibi harita özelliği de mevcut. Mesela Trabzon yazıp aratalım. Şuradan haritalar sekmesine gelelim. Gördüğünüz gibi Trabzon haritası karşımıza geldi. Burada şunu da söylemek istiyorum. DuckDuckGo arama motoru Google haritaları değil, Apple'ın haritalar uygulamasını kullanıyor. Bu konuda Apple ile işbirliği halinde. Sol tarafta da yine arattığımız bölgenin bilgilerini kısa olarak okuyabilirsiniz. Şu kısımdan da yol tariflerine tıklayarak gitmek istediğiniz yerin yol tarifini de bu şekilde alabilirsiniz. Yine videolar sekmesine geldiğinizde aradığınız kelimeyle ilgili videoları da görüntüleyebilirsiniz. Buradan yine filtreler kısmını kullanarak çözünürlüğünü, zamanını ve süresini ve lisansının da ne olduğunu belirleyip ona göre filtreleme yapabilirsiniz. Haberler kısmına geldiğimizde yine aradığınız kelimeyle ilgili haberleri de buradan görebilirsiniz. Yine bunun da güvenli arama kısmını belirleyebilirsiniz. Bir de zamanını belirleyip filtreleme yapabilirsiniz. Kişisel bilgilerin gizliliğini ön planda tutan kullanıcılar için iyi bir alternatif olan DuckDuckGo'yu sizlere tanıtmaya çalıştım. Videonun sizlere fayda sağladığını düşünüyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Allah'a emanet olun.